Video başladı herkes. Selamun aleyküm. Ya ben bu girişe alışamadım ama ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> önceki bölümün devamını çekiyoruz. İsim bulamadım ama bu sefer yanımda Aras yok. Çünkü internet de yok. Neyse, devam edelim. Evet, bu bölümde madene gireceğiz artık. Bir maden macerası yaşayalım ya. Evet, ilk madenimizi şuradan bakalım. Burada boss yeri var. Çok içten söyledim. Boss yeri. Çok içten bence. Neyse, devam edelim, konumuza gelelim. Demir mi gördüm ben? Ve kömür bitti, harika. Abi şimdi kömür nereden bulayım ben? Şuralarda falan yok mu? Ulan ben kömürü nereden bulayım ya? Ha, şurada bir maden daha var. Orada vardır belki. Bir bakalım. <clears throat> Bu da maden değil, başka bir şey. Biraz ilerlere gidelim. Ulan her tarafın boss kaynıyor arkadaş. Orada da mı boss var? Oha. Kömürsüz kaldık. O zaman babaannemin yöntemini kullanacağım. 1945 yılından kalma bir yöntem. Ay, boss yazısı görünce korktum bir an. Aa, demir. De oraya nasıl gideceğim? Lan keşke Aras olsaydı ya. Yardım ederdim.
Gizli gizli. Sadece demir alıyorum. Demir çok önemsiz bir şey bence. Şimdi geri vites bastır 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 bastır, kaç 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 kaç. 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 Uşağım kaç. Kaçın uşağım. <clears throat> Koyun. Basıt Tunça bir özellik var mı diyecektim. Yok. Aman var. Şuraya bakalım. Şaka bakmayalım. Bakmayalım. Bakmayalım, bakmayalım. Tamam. Özür özür özür. Kaç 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 özür özür. Özür. I sorry. Aa. Fırın Aras'taydı değil mi? Püh. Gerçi biz fırın yapmadık. <clears throat> Evet, evde internet olmadığı için Aras ise şu an başka bir odada oynuyor. Bir şeyi yapıyor. Artık neden ise siz ne dersiniz? Ulan crafting table'da mı almadım ben ya? Bir evin önündeydi sanki crafting table, bak ben öyle hatırlıyorum. Şuralarda mıydı? Evet. Fırın. Ayrılmaz ikili. Tahtayı nereden bulacağım? Şurada ağaç var. Da Nether portalın yakınında biraz. Bir şey olmaz bence. <clears throat> Acaba şu saman adamları nasıl öldüreceğiz? Hı.
Şöyle gelelim. Pişirelim. Ve bekleyelim.
Hayır.
Ve saman alalım. Saman abi. Yürü git şuradan. Hay ölmüyordu. Birkaç tane alacağım ben. İkimize de yetecek kalkan. İkinci yağmur kapatma hakkımız bitti. Maalesef. Ve geri kalanlarını da koyalım. Bu arasın ki. Şunu giy. Yamuk gözüküyor. Kalkan bozuldu. Neden? Bir de zırh yapabiliyorsak zırh yapalım. O.
Ya Allah kahretsin.
Barut. De ben de barut ne yapıyor? Ha, geçen bölümde Creeper öldürmüştüm ondan. Şimdi bunlar nasıl bir zırh yapabiliriz? Bana bu arasa da bunu yapayım. Arası demir bot. Bana da diğer bot. Şimdi bossların yerlerine yavaş yavaş bir göz atalım. Artık biraz da boss'la savaşak. İlk boss'umuza gidiyorum.
Hayrola?
Şuraya bir örnek alalım da içeride ne var? Hiçbir şey yok. Ya da var. Bayağı var. Siz orada bir kavga edin. Sizi yaklaştırmayacağım lan. Merhabalar.
Şu öl lan. Öldü. Üstteki içinden demir bile çıktı. Yes. De bir tane çıkmış. O. Aa. Zengin olduk. Zengin olduk arkadaşlar. O yeme. Demir zengini. Kaç tane çıktı? 10 tane var mı? Tam. 10 tane. Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı. O yemen. Şimdi gidelim. Boss'u öldüremem şu an. Güçlü değilim. Eğer bir dahaki bölümde Aras yanıma gelirse boss'u öldürmeyi düşünüyorum. Canlandırıp bir savaşan bakan boss'la. Halata sorarım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.